Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. الَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِهِ هُمْ بِهِ يُؤْمِنُونَ. وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ. أُولَٰئِكَ يُؤْتَوْنَ أَجْرَهُمْ مَرَّتَيْنِ بِمَا صَبَرُوا وَيَدْرَءُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ وَيَدْرَءُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ.
Düşünüp ibret almaları için biz sözümüzü birbiri ardından getirdik, peşi peşine indirdik. Daha önce kendilerine kitap verdiğimiz ilim sahipleri buna da Kur'an'a da inanırlar. Kendilerine Kur'an okununca şöyle derler: Ona iman ettik. O Rabbimizden gelen gerçeğin ta kendisidir. Biz zaten daha önce de Allah'a teslim olmuş kimselerdik. İşte onlar
Hepsi değil de yani bir zümre demiş bunu. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ لَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا قَالُوا إِنَّا نَصَارَى ذَٰلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّسِينَ وَرُهْبَانًا وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ yedinci cüzün başı. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ. O bütünü değil yani. Hiçbir zaman olmadı yani. İşlerinde öyleler de var. Öyleyse yani oradaki lam ahd için almak lazım. Ateynâhumul kitâbe min kablihi hum bihi yu'minun. Bazıları.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
de ki, söyleyin bakalım, eğer Allah geceyi ebedi olarak uzatıp kıyamete kadar karanlık yapsa, Allah'tan başka size gündüzü getirecek ilah var mıdır?
Hala dinleyip kabul etmeyecek misiniz?
Orada tesmaun diyor. Bak gecede tesmaun. Sem önemli. Duyma. Gündüze gelince orada da efela tubsirun diyor. Farklı bir şey.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Kur'an'ı sana indirip onu okumanı, tebliğ etmeni ve muhtevasına göre hareket etmeni farz kılan Allah elbette seni varılacak yere döndürecektir. De ki, kimin hidayet getirdiğini, kimin besbelli sapıklık içinde olduğunu Rabbim pek iyi bilmektedir.
Hocam, buradaki mead kelimesinin nekire gelmesinin acaba bir nüktesi var mıdır?
Evet. Bir kere Mekke'ye dönüşü, yeniden Mekke'ye dönecek işaret ediliyor orada. Bir de esasen ruhunun ufkuna yürümesine de işarette bulunmuş olabilir. Şimdi maat ahirete de deniyor malum. Hem maskatı reisi hem de aynı zamanda maadı.
Kur'an iç musikisi açısından Leraddü'deki meddi lazım o dönüş yolunun çetrefilli çetin yollardan geçtikten sonra.
Evet, olabilir. O bir hatta da güzel yapmışlar onu malum. Benim odamda levha vardı.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Karun'u, Firavun'u ve Haman'ı da helak ettik. Hazreti Musa aleyhisselam kendilerine belgelerle, mucizelerle geldi. Ama onlar o ülkede kibirlendiler, büyüklük tasladılar. Yarışa girdiler fakat o müsabakayı kazanamadılar.
Onlardan he-
Efendim buradaki ayet ve Karun ve Firavun ve Haman, Firavun'dan önce Karun zikrediyor.
Evet, Hazreti Musa'ya yakın olma gibi bir avantajı varken yakın körlüğüne kurban gittiğinden dolayı esas ona vurguda bulunuyor. Türkiye'dekilerin yakın körlüğüne kurban gittikleri gibi.
Onlardan her birini kendi suçu sebebiyle cezaya çarptırdık. Kiminin üzerine taş yağdıran bir kasırga gönderdik. Kimini korkunç bir gürültü bastırıverdi. Kimini yerin dibine geçirdik. Kimini de suda boğduk. Allah onlara zul
Burada işte lefine müretteb üzere Peygamber onların sıralamalarına göre başlarına gelen bela ve musibetler de aynı sırada zikrediliyor.
Surenin
Evet, surenin içindeki şeye göre.
Allah onlara zulmetmedi. Onlar asıl kendi kendilerine zulmettiler. Allah'tan başka hami, sığınacak tanrı edinenlerin durumu tıpkı kendine yuva yapan örümceğin haline benzer. Halbuki en çürük yuva örümcek ağıdır.
Muhammed Mustafa Evhenel Büyüt kelimesini Mısırlı bir zattı bu.
Keşke
Filozof geçinirdi bu. Bu hakikaten insanı hor, hakir düşüren manasını veriyor orada. Yani zaafın yanı başında örümcek ağı gibi. Türkçemizde de öyle kullanırız. Esas hemen çarçabuk dağılır, yırtılır. Çok önemsiz, çok kıymetsiz falan manasında kullanırız. Örümcek ağı gibi deriz de. Fakat o orada o manayı veriyor onu. Yani oraya düşen öyle bir zillete, öyle bir şeye maruz kalır ki tabi ona göre yani sinekler oraya yakalanırlar, karıncalar oraya yakalanırlar, yakalanırlar. Dolayısıyla insanı hor, hakir yapan bir şeydir. Bu manayı da nazar itibara almak lazım yani. Dünyanın kıymeti o. Fakat işte çokları paçayı ona kaptırınca örümcek ağına takılmış sinek gibi oluyorlar. Senanik. Tanıdınız mı onu Salih Hoca?
Evet efendim.
Evet. Kitapların üstüne resmini de basıyordu.
Allah onların kendisinden başka hangi varlıkları tanrılaştırıp yalvardıklarını elbette bilir. O aziz ve hakimdir, yegane galiptir, tam hüküm ve hikmet sahibidir. İşte insanlara bazı gerçekleri anlatmak için biz bu kabil temsiller getiriyoruz. Ama bunları ancak ibret almasını bilenler anlar.
Alimler deyin dahi yani. Alimler açık söylüyor.
Allah gökleri ve yeri gayesiz değil, hak ve hikmetle gerçek bir gaye ile yarattı.
Belki bu türlü şeylerde de aynı hak olarak yarattı demektir. İşte bunda da müminler için mucizeler, ibretler, alınacak dersler vardır. Demek yani ayetin manasını da böyle açarak söylemek lazım.
Şimdi sen sana vahyedilen kitabı okuyup tebliğ et. Namazı hakkıyla ifa et. Muhakkak ki namaz insanı ahlak dışı davranışlardan, meşru olmayan işlerden uzak tutar.
Hocam uzak tutar diye meal verir de tenha normalde nehyeder, yasaklar.
Nehyeder diyor yani.
Halbuki ilham veriyor insana.
Yasaklar, evet. Evet. Yani onun o yanı vardır da hani bazıları o namazı öyle kılmamışlarsa hadis-i şerifte ifade ediyor yani. Esasen o kılınmamış sayılır. Ama diyelim ki öğlen namazını kıldınız hemen, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda durdunuz. Hesap vereceğiniz orada gözden geçirdiniz. Şimdi dışarıya çıkıp böyle gözünüzü, kulağınızı, elinizi, ayağınızı kontrolsüz kullanmak istemezsiniz. Ya biraz evvel Rabbimin huzurundan ayrıldım. İkindi de öyle, akşam da öyle, yatsı da öyle yani. Böyle değişik yerlerde bir yönüyle sizi tembih eden bir şey gibidir. Fakat namazı öyle tembih edici bir unsur olarak, bir faktör olarak algılamayan, onu içtenleştirememiş olanlar namaz kılıyorlar, fuhşiyattan, bohemlikten geri duramıyorlar, münkeratı işliyorlar, yalan söylüyorlar, iftira ediyorlar. İşte gördüğünüz gibi bazen sekizi onu bir araya gelerek hani cemaat yanılmaz fakat bir yanılmada ittifak ediyorlar.
Allah'ı namazla anmak elbette en büyük fazilettir. Allah bütün işlediklerinizi bilir. Sadakallahu.